Geleceğinin önünü açtı.
Sevgili seyirciler, canlı yayın konuğumuz Mali Müşavir Bahadır Baş. Bahadır Baş ismi uzun telaffuz etmeye çalışayım. Ordu Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Genel Sekreteri. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Doğru mu söyledim ismi?
Doğru söylediniz.
Şimdi siz bir dolu hazırlıkla gelmişsiniz ama haber arasında bir program formatında değil, olabildiğince kısa sorularımız olacak size.
Tamam.
İki temel sorumuz. Bir, bugünkü açıklamanıza ilişkin ama ona geçmeden önce bize muhasebecilerin ve mali müşavirlerin ekonomik, toplumsal, sosyal yaşamdaki yeri konusunda kısa özet bilgi verin. Gerekli değeri buluyor mu muhasebecilik kavramı? Onu aktarın. Ondan sonra asıl konumuza geçelim.
Teşekkür ediyorum. Ben de tüm izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum. Ordu Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası adına kendilerini sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu önemli günde bize zaman ayırdığınız, bize yer verdiğiniz için de ayrıca size teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle, bir mali müşavir kolay yetişmiyor tabiri caizse. Yaklaşık olarak 9 yıllık bir eğitimden geçiyor. Bunun 4 yılı fakülte, 2-3 yılı staj, 2 yılı da sınav süreci. 9 yıllık bir eğitimden sonra büro açan bir meslek mensubunun çok çabuk işleri kavraması, çabuk piyasa edinmesi ve ekonomik gelir elde etmesi pek mümkün değil. Dolayısıyla bir meslek mensubu 5-10 yılını tamamlamadan ortalama bir gelire, kendini geçindirecek bir gelire sahip olamıyor. Bugün meslek mensubu profiline baktığımızda bizim odada 350 üyenin yaklaşık %40'a 45'e yakın kesimi 10 yıl altında ve yeni büro açanlar. Büyük bir de talep var. Dolayısıyla ekonomik yerini bulamıyor ama farklı bir profil, farklı bir insan formatı geliyor. Yani nasıl? Yani bilgi teknolojilerinin sonuna kadar kullanan, eğitimli, kendini geliştirmiş, İngilizce bilen, dünyayla entegre olmuş, uluslararası raporlama standartlarını, uluslararası denetim standartlarını bilen farklı bir kuşak geliyor. Yani bu anlamda çok farklı bir kuşak geliyor. Bu çok önemli. Önemsiyoruz bunu. Ha, sosyal yaşamda maalesef yerini bulamıyor, şöyle bulamıyor. Olağanüstü derecede bürolarımıza hapsoluyoruz, bürolarımızda kalıyoruz. İş yükü bizi olağanüstü derecede yoruyor.
Ne yapalım, sizin işinizi ben mi yapayım?
Hayır, şimdi hayır, bu şöyle bir şey. Bizim iş yükümüz şu şekilde gelişiyor. Mesela 94 yılından önce, teknoloji gelişmeden önce tahakkuk fişini kesen, siz beyannamenizi hazırlar, vergi dairesine götürürdünüz. Oradaki memur tahakkuk fişini keser, işte size bir belge verir, o belgeyle ödemenizi yapar, ona götürürdünüz, o tekrar işlerdi. Uzun bir süreçti. Şimdi teknolojinin gelişmesiyle bu iş kalktı. Yani vergi dairesinde, SGK'da çalışan pek çok arkadaşımızın yaptığı işler bizim bürolara geldi. Biz o zaman da aynı ücret alıyorduk, bugün de aynı ücret alıyoruz. O anlamda bizim işimizi sizin yapmanızdan öte biz iki defa iş yapmaya başladık ama gelirini bulamıyoruz. Gelir ayağı noksan.
Şimdi efendim bugünkü çok sert bir açıklama yaptı oda başkanınız sizin adınıza ve bütün meslek gruplarınızda.
Evet. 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 Evet.
Diyor ki, not aldım, bıçak kemiğe dayandı.
Evet.
Odamızın ölüm fermanı yazılıyor.
Evet.
Şeffaf, denetlenebilir bir yapılar yok ediliyor.
Evet.
Atananların oluşturduğu kurullarla odamızın yetkileri elinden alınıyor diyorsunuz. Hayırdır?
Şimdi bu sürece niye geldik? Bu süreç bugün 13 Haziran bizim meslek yasamızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmesinin 23. yılı. 89'da kabul edildi, 23 yıl geçti. Bu süreçte yaşanan bir kısım olumsuzluklar var. Bir birikim bu. Biz geçen yılda yakalarımıza siyah birer rozet takmıştık. Yakalar bürolarımızda, bilgisayarlarımıza rozet takmıştık. Sisteme uyardık, diyoruz ki bir sorun var bizde. Bu sorunu yardımcı olun diyoruz. Bu anlamda başkanımızın bugünkü açıklaması, odada yaptığı açıklamaya bizi getiren bir süreç var. O sürecin en önemli kısmı da şu. Biz öncelikle yoğun bir iş yükü altında çalışıyoruz. Yani bu iş yükü, mesela ben size Mayıs ayından örnek vereyim. Bir meslek mensubu özel iletişim vergisi beyannamesi, banka sigorta muamele vergisi beyannamesi, geçici vergi beyannamesi, müşteri bildirim listelerini vergi dairesine verecek, muhtasar beyannamesi, KDV beyannamesi, sosyal güvenlik beyannamesi, BABS bildirimi, 413 nolu tebliğ ile ilgili mükellef bildirimi, iş kurumuna iş yeri çizelgesi, bürolarımızdaki işe giriş ve çıkışlar. Bu bir tanesi. Yani bu ne? Yani bir yoğun bir tempo var. Yani bitmiyor bu süreç ve bu süreçlerin çoğu idare, kontrol, denetim yapabilmek için bilgi amaçlı topluyor. Ama buradaki sorun şu. Biz tabii ki bu işimiz bu, bunu yapmakla mükellefiz ama bilgi amaçlı aldığı şey için yaptırımı şu. Eğer bunu vermezsen, yapmazsan, etmezsen 1600 lira cezası var. Meslek mensubu. Diyelim 10 tane müşteriniz var. O gün cenazeniz var. Bir akrabanızı kaybettiniz, cenazeye gittiniz. 10 beyannameyi o gün vermediniz 24'ünde. 1600 çarpı 10, 16 bin lira cezası var. Yani bu birincisi. Bir başkası Angarya. Türk Dil Kurumu Angarya'yı şöyle tarif ediyor. Bir kimseye ve bir topluluğa zorla ücret vermeden yaptırılan iş. Anayasanın 18. maddesi de zorla çalıştırma yasağı konusunda şöyle diyor. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz, angarya yasaktır diyor. Anayasanın 18. maddesi. Şimdi buradan baktığınızda yaptığımız işlerin önemli bir kısmı angarya karşılığını bulmuyor, bedelini alamıyoruz. Bir başka kısmı tahsilat sorunumuz var. Meslek mensubu müşterisinden bilmiyorum zamanımız var mı ama bunları o sorduğunuz bıçak kemiğe dayandığı tespit etmemiz lazım.
Şimdi belli ki sizin alanınızı daha yakından tanıma, onu anlama, kavrama, aktarma ihtiyacı var. Bu belli. Evet. Bunu daha uzun bir soluklu programda sizinle ya da meslektaşlarınızla bir araya gelip bunları sizinle paylaşmak isteriz.
Evet, evet, evet. Tamam. Olur ama o zaman şöyle şu kısmına cevap vereyim. Yani özde şu, biz TÜRMOB'un mesela çatı birliğimizin demokratik yapısının yok edilmesiyle ilgili kastedilen şu. Yani basında, ulusal basında çeşitli yazılar çıkıyor. Diyor ki farklı bir çatı örgütü, denetim odaları kurulsun. Biz bunu kabul etmiyoruz. Diyoruz ki 3568 sayılı yasadan Yetki alan Muhasebeci Mali Müşavirler Odası kanunla kurulmuş bir oda. Bunun karşısına farklı odaların kurulması, bu bir anlamda üzeri örtülü olarak farklı odaların bypass edilmesi, farklı kurumların bypass edilmesi anlamını taşır. Buna karşı çıkıyoruz. Bıçak gemiye dayandı. Biriken sorunlarımızı artık idareden bir çözüm bekliyoruz. Yani bize bir hamle yapılmasını bekliyoruz. Yani biz bu yükün altında paydaşız, sorunun ortağıyız. Biz vergi gelirlerinin toplanmasında idarenin görünmez eliyiz. İdare artık ceberrut devlet yok yani. O vergiyi zorla toplayan devlet yok. Vergiyi meslek mensupları, muhasebeci mali müşavirler topluyor. Şimdi bu görünmez ele siz görünmez adam muamelesi yapıyorsunuz. Bu hoş değil. Yani o zaman bıçak gemiye dayandı. Bugün bütün samimiyetimle söylüyorum. Herhangi bir meslek mensubuyla sokakta karşılaşın. Yani mutlaka çocuğunu uzun zamandır akşamları görmemiştir. İşte yıl sonu bitirmesine gitmemiştir. Mutlaka işle ilgili bir konusu vardır. Çok iş, çok para demek değil. Bizde böyle bir sistem yok. Yani normal ticarethanede çok giren çıkan olursa çok iştir. Bizde hayır, bizim aldığımız ücret belli. Adamın 1 trilyon kar da etse, 1 trilyon zarar da etse bizim işimiz aynıdır. Yani bize oradan ben bu sene çok kazandım, sana bir %10 fazla vereyim demez. Ben 300 liraya anlaşmışsam aylık 300 liradır. Ve bir başka kısmı da şu, biz meslek olarak bugün bir birlikteliği sergiliyoruz. Yani sadece Ordu Muhasebeciler Odası değil, 83 ilde benzer eş toplantılar ve basın açıklamaları yapıldı. Basın açıklaması 20. yıl, 23. yıl etkinliği adına, ama asıl sorun şuydu. Bizler bir birliktelik, omuz omuza olmak, meslektaşlarımızla bu sorunları birlikte çözmek adına bir araya geldik. Ve kamuoyundan tek amacımız bu. Kamuoyu, meslek mensuplarının bir sorunu var. İdare, bürokrasi bu sorunları bilsin, devletimiz bu sorunları bilsin anlayışıydı. Buydu bugünkü meselenin özü.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Benim için çok aydınlatıcı ve öğretici oldu. Sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Sevgili seyirciler, bir kısa aramız var. Dönüşte haberlerimiz sürecek.